Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Yenisi gibi.
Baba, Sera yeni bisikletine biniyor. Biz de bisiklete binmeye gidebilir miyiz?
Evet, gidebiliriz. Bisiklete binmek için harika bir gün. Hmm, bir bakalım. Tekerlek havaları tamam mı?
Evet.
Zincirler yağlı mı?
Evet.
Frenler tutuyor mu?
Aha. Anne, biz bisiklete binmeye gidiyoruz.
Aa, bu çok güzel canım. Biz de çarşıya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Merhaba Caillou. Yeni bisikletime bak.
Merhaba Leo.
Caillou Leo'nun yeni bisikletini pek beğenmişti.
Özel bir bayrağı ve kornası da var bak.
Ben de binebilir miyim?
Hayır, bu benim yeni bisikletim.
Eminim sen Caillou'nunkine binmek isteseydin o izin verirdi tatlım.
Çok eğlenceliydi. Çok teşekkür ederim.
Şimdi gitme zamanı. Hoşça kalın.
Güle güle.
Caillou kendi bisikletinin de Leo'nunki kadar iyi olmasını isterdi.
Eğer bisikletlerimizi temizlersek bizimkiler de yeni gibi görünür. Hadi bakalım Caillou.
<laughs> Şu halime bak baba.
Hey, yepyeni oldular sence?
Evet. Ama Leo'nunkinde hem bayrak hem de horna var baba.
Evet ama onun adı Horna değil canım, Korna.
Horna, evet.
Hmm, ben senin yaşındayken bisikletimi süslemeyi çok severdim. Sen de seninkini süslemek ister misin?
Evet baba.
Kırmızı ipe ne dersin Caillou?
Yeşil ip de olsun baba, tamam mı? Bak, Gilbert da çok sevdi. Bu kartlara ne dersin baba?
Çok güzel görünüyor. Ayrıca bunlardan harika bayrak yapılır.
Geri çekil.
<laughs> Bu çok komik.
Caillou bisikletini süslemekten çok hoşlandı. Çok eğleniyordu.
Yaşasın bayrak.
Hey, bisikletleriniz çok güzel görünüyor.
Benimkini ben temizledim.
Aa, evet görebiliyorum. Yalnızca bir şey eksik canım.
Harika.
Caillou şimdi bisikletiyle gurur duyuyordu.
Leo, gelip bisikletime baksana. Şimdi bisiklete binebilir miyiz baba? Hey! <laughs>